Merhaba sevgili hanımlar. Zehra'nın El Emeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Zile de basarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Bugün sizlere güzel bir dağ modelinin yapımını anlatacağım hanımlar. Bunun için başlayalım. İpimizi alalım hanımlar. Bismillahirrahmanirrahim. İlk zürafamızı yapıyoruz hanımlar. Evet. İlk düğümümüzü atıyoruz. Bir tane zürafa yapıyoruz hanımlar. Bunun içine 3 tane pırpır, 4 tane pırpır yapacağız hanımlar. Zürafamızın içine 4 tane pırpır yapacağız. Birinci pırpırımızı yaptık. İkinci pırpırımızı yapıyoruz. Üçüncü pırpırımızı yapıyoruz. Dördüncü pırpırımızı yapıyoruz. Evet hanımlar, 4 tane pırpırımızı yaptık. Yanına zürafalarımızı yapacağız. Dibine battık, zürafamızın içine battık. Bir zürafa yapıyoruz. İkinci zürafamızı yapıyoruz. Üçüncü zürafamızı yapıyoruz hanımlar. Şu şekilde. Üçüncü zürafamıza geri dönüyoruz. Yine 4 tane pırpır yapıyoruz hanımlar. Evet. 4 tane pırpırımızı zürafamızın içine yapıyoruz. Üçüncüyü yapıyoruz. Ve dördüncüyü yapıyoruz.
Şimdi diğer pırpırlarımı da yapayım. 4 tane pırpırımız olacak. Geri döneyim hanımlar. Evet hanımlar, pırpırlarımızı yaptık. Şu şekilde 4 tane pırpırımız oldu. Şimdi açık bir renk aldık elimize. Açık rengimizle devam edeceğiz. Şimdi pırpırımızın içine batıyoruz hanımlar. Şu sondaki pırpırımızın içine batıyoruz. İlk düğümümüzü atıyoruz. Şu şekilde. Şimdi karşısındaki pırpırımıza batıyoruz. Oraya bir zürafa yapıyoruz. Geri dönüyoruz aynı zürafanın içine. Buraya 4 tane pırpır yapacağız hanımlar. İlk pırpırımızı yapıyoruz. Şu şekilde ikinci pırpırımızı yapıyoruz. Üçüncü pırpırımızı yapıyoruz. Ve dördüncü pırpırımızı yapıyoruz. Evet. İpimizi kesiyoruz hanımlar. Şimdi diğer pırpırımızı yapacağız. Yanındaki pırpırımıza geliyoruz. Son pırpırımızın içine batıyoruz. Şuraya. Oraya düğümümüzü atıyoruz hanımlar. Evet. Karşı pırpırımıza batıyoruz. Şimdi aynı zürafamızın içine tekrardan batıyoruz hanımlar. Evet, şu şekilde. Buraya da 4 tane pırpır yapıyoruz hanımlar. Bu şekilde bir tane pırpır kalana kadar devam edeceğiz hanımlar. Evet hanımlar, ben pırpırlarımı tamamladım. Şu şekilde dağ modelimizi tamamladık. Şimdi kenar kısmını göstereceğim hanımlar. İlk pırpırımıza değil, yanındaki pırpıra, ikinci pırpırımıza batacağız hanımlar. Kenarlarını yapıyoruz dağımızın. Dağ modelimizin. Şu şekilde. Şimdi yanındaki pırpırın ikincisine batacağız. Bir tane bırakıyoruz, diğerine batıyoruz. Şu şekilde. Bir tanesini bırakıp diğerine batıyoruz hanımlar.
Dağ modelimizin sık iğnesini yapmak için zürafalarımızı atıyoruz hanımlar. Şu şekilde. Burayı tamamlayayım, döneyim hanımlar. Evet hanımlar, kenarımızın zürafalarına gittik. Dağ modelimizin şimdi sık iğnesini yapacağız hanımlar. İki kere doluyoruz sık iğnelerimizi yaparken. Dolgulu olsun diye, güzel dursun diye hanımlar. Bu şekilde sık iğnelerimizi zürafalarımızın içine dolduracağız. Bu şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz hanımlar. Evet. Burayı da tamamlayayım, döneyim hanımlar. Evet hanımlar, modelimizi tamamladık. Böyle güzel şık bir modelimiz oldu. Bunu namaz örtülerinizde kullanabilirsiniz. Havlu kenarlarınıza yapabilirsiniz hanımlar. Bugünlük benden bu kadar hanımlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir hanımlar. Allah'a emanet olun.